Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üç modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü modumuz arkadaşlar dedenin çıldırış modunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dede çok tuhaf hareketler yapıyor. O yüzden Granny ile oynayacağım. Şaka yaptım, ikisi de olacak. Ve bu tarz içeriklerin devamı için bakın şu garip dansa bakın. Bu böyle bir dans mı var Türkiye'de? Allah Allah. Neyse, play diyelim. Oyunumuza başlayalım. Normalde oynuyoruz şu an. Arkadaşlar yine bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım bir introya bakalım. Ne değişiklik var. Hı. He, kapıyı kapattılar. Evet, devam et. Şimdi o arkandaki o köprüyü kaldıracaklar. Tamamdır. Artık eve hapsolduk arkadaşlar. <clears throat> Evet, dede gelecek, arkadan ateş edecek. Hadi gel. Evet. Ya oğlum şu dans çok garip bir dans ya. Oğlum dans ederek bizi öldürdü. Dansını yaptı, bizi öldürdü ya. Hiç silah ateşsiz tetiği bile çekmedi. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza başlayalım. Ne oluyor lan? Oğlum biri sıktı. Dede silah sıktı. Dede çok tuhaf davranıyor. La. Sırası mı şimdi? La oğlum hala sıkıyor ya. Dede kim orada sıkıyorsun? Dede bizi vuracak arkadaşlar. Dede bizi vuracak. İnat etti. İnat etme. Ben çıkayım şöyle de. Oğlum. Dede kim var da sıkıyorsun? Bir eşya bulduk bu arada. Yani kime sıkıyorsun dede? Canı sıkıldıkça ateş ediyor arkadaşlar. Dedemiz.
Dede hala ateş ediyor. Bizi vuracak, inat etti. La ver şunu. Evet tamam, Granny geliyor. Ya Granny'den kaçarsınız arkadaşlar. Granny'ye okeysiniz. Selam. Nasılsın kanka? Keyifler nasıl gidiyor? Neyse ben gidiyorum. Karga ne koruyor? Karga trenin anahtarını koruyor. Keselim şunu. Dede seninle karşılaşmak hiç istemiyorum şu an. Umarım karşılaşmayız. Karşılaşırsak nane yedik. Ya arkadaşlar bu dede ikide bir sıkıyor. Canı sıkılıyor. Diyor ki ya canım sıkıldı, bir kere daha silahla sıkayım etrafa. Oğlum yanlışlıkla bu Granny'yi vurmasın. O zaman tam şenlik olur. Hala sıkıyor ya. Oy. Uyusa da silahını alsam. Ben de ona sıkarım. Ya dede kim var da sıkıyorsun, ateş ediyorsun ya. Hayda. Burada. Burada arkadaşlar. Ateş edip duruyor, görüyor musunuz? Oha oğlum. Ateş edip duruyor lan. Arkadaşlar dede çıldırdı şu an. Dede çıldırdı. Bir de yürümüyor. Kaya kaya geliyor. Kayar gibi yürüyor. Ya sıkma artık. Kaç, kaç kere sıktın ya. Git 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 uyumaya git. Lütfen uyumaya git. La sıkma. Kim var da sıkıyorsun? Baksanıza yürümüyor bile. Adım bile atarak yürümüyor. Granny geliyor. Ama Granny sen de işi bozuyorsun. Lan sıkma artık, yeter lan. Geliyor arkadaşlar. Şuradan hemen bir fake atalım. Kaç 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 kaç. En Bodrum'a iniyorum arkadaşlar. Bileti alalım. En azından şu robottan kurtulmuş oluruz. Burayı da açalım lan. Al burayı da açtım. Ne var burada? Burada bir şey yok. Ya dede niye sıkıyorsun? Hala sıkıyor ya. Ya kim var da sıkıyorsun dede? Kankam sen aç. <clears throat> Açtım burayı. Ne var burada? Aa, weapon key buradaymış. Ya dede sıkma artık ya. Arkadaşlar dede bizi vuracak. Çok fazla inat etti.
Hayır, geliyor geliyor geliyor. Granny geliyor. Ama arkadaşlar biz bu Granny'den kurtulalım yani. Granny işi bozuyor. <sighs> Yukarı çıkacağım, sapanı alacağım, dedeyi bayıltacağım. Dede ikide bir ortalığa sıkıyor çünkü ya. Dede çok tehlikeli. Bakalım o silahı olmadan ne yapacak? Alayım şunu. Şimdi dışarıdan gidip taş toplayalım. Bana taş getirin. La dede sıkma artık şunu. Kaçıncı bu? Dede yanlışlıkla bizi vuracak. <clears throat> Nerede? Granny gelsene buraya. Gel gel. Taşımı da alayım. Ya abi ben sana sıkacaktım. Sen niye bana sıktın? Öf, öf. Ben ona sıkacaktım arkadaşlar. Geldi o bana sıktı. Hmm. Dede halen daha etrafa sıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Kendi alışkanlığı, ne yapalım? Kaç yıllık dededir. Yapar böyle hatalar. sekiz dakika olmuş bile. Lan çek şunu şuraya. Zaten dedeyle başımız dertte. Belada. Dede zaten bu oyunda ayrı bir bela. La sıkıyor hala oğlum. Kaçalım. Yanlışlıkla bizi vuracak bu. Dede bize sıkmadan biz ona sıkalım arkadaşlar. Neredesin lan? Nerede lan bu? Gel lan gel. Granny burada. Dede buralarda olduğunu biliyorum. Benden saklanamazsın. <gasps> Oha! Arkadaşlar dedeyi görüyor musunuz? Ne yapıyor oğlum? Oha! Oha oğlum, dedenin dansına bakın. Dans etme. Vurmak yerine dans ediyor. İyi, ben de senin o dansını bir bozayım. Ver şu silahı.
He, ne oldu, sen beni vuruyordun. Al ben de seni vurdum işte. Böyle adam ol. Al şunları. <clears throat> Ne oldu la, sen bana sıkıyordun az önce. Artistlik yapıyordun. Burada dans ediyordun böyle. İkide bir etrafa sıkıyordun. Şimdi ben seni böyle vurdum. Şimdi silahın olmadan ne yapacaksın bakalım. Silahım bende. Şimdi gidiyorum kuşunuzu vurmaya. Timsahınızı da vururdum da. Ben bir kere arkadaşlar timsahı bununla vurmayı denedim. İşe yaramadı. Timsah böyle bir iki saniye sersemledi ama ölmedi. Keşke ölse. Çok iyi nişancıyım. Ya. Çok iyi nişancı olduğum söylenir arkadaşlar. Neyse şimdi gidelim. Mermi toplayalım. Bu oyunda arkadaşlar, yani bu modda aslında Granny'den kaçabilirsiniz. Granny size bir sıkıntı çıkarmaz. Ama konu dedeye düşünce işler değişir tabi. Şuradan da bir taş alayım. Oha, gene silah sesi duyuyorum. Elinde silah olmadan da mı ateş ediyor bu? Dede gerçekten delirmiş. Ben o dedenin o dans etme şeyini shortsa koyarım. Ahahaha, arkasından vurdum. Dedencim al, seni de vurdum. Ver şunu abi. Aşağı inip camı kıracağım. Oha ya. Lan nasıl işlemez? Cam kırılmadı arkadaşlar. Sıktım ama cam kırılmadı. Bir kere timsahı öldürmeyi deneyek mi lan? Hadi gelin bir kere timsahı öldürmeyi deneyelim. Gerçi işe yaramayacak ama zaten amacımız modu bitirmek değil. Size bir göstermekti. Gösterebildik mi? Gösterdik yani. Dedenin dans edişini gösterdik. Elinde silah olsa da olmasa da ateş edebildiğini gösterdik size. Öyle. Atlayacağım şimdi suya, şu timsahı vuracağım. Bir de timsahımızı vurayım. Evet arkadaşlar, şu an tehlikeli sudayız. İşe yaramayacak ama bir kere daha göstermiş olalım. Gel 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 hop. Gördüğünüz gibi işe yaramadı.
Evet, dede silahını aldığı gibi sıkıyor. Evet arkadaşlar, dedenin ve ninenin timsahı silahlara karşı ölümsüz. Ölmüyor abicim, ölmüyor. Dede kim var da sıkıyorsun Allah aşkına? Söyle bana ya. Dede halen daha sıkıyor arkadaşlar. Dedenin günlük rutini nedir biliyor musunuz? Ateş etmek. Ya Granny, ben onun altına girmiştim. Sen beni nasıl yakaladın ya? Ben onun altına girmiştim. Dördüncü gün al işte. Granny'den hemen intikamımızı almamız lazım. Ama sapanımız yukarıda kaldı sanırsam. Sanıyorum ki sapanımız yukarıda kaldı. Ha, sapanım buradaymış lan. Ben niye kör oldum ki şimdi? Granny yat aşağı. Dede gelecek şimdi. Dede geliyor musun? Dede gelene kadar ben bir taş bulayım da. Şunun silahını alayım. Yok la burada bir şey. Lan nasıl olmaz? O kadar bulmuştum. Dede ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar. Dede dans ediyor. Ya oğlum o nasıl bir dans etme şekli lan? Aklımız gitti. <laughs> Arkadaşlar ben bura ben önceki o dedenin dans etme şeylerini shorts olarak kullanırım oğlum. <clears throat> Yani resmen. Neyse arkadaşlar, zaten videonun sonuna gelebiliriz. Bari şunu izleyelim. Game over'ı görelim. E gene araba sonu verecek ama merak ettim nasıl bir araba sonu. Gel Granny. O değildi oğlum. Granny beni vurduktan sonra yok oldu lan. Heh. Araba sonu arkadaşlar. Dede. Bize şov yapacaksın. Hadi dans et, dans et.
Evet. Bari bir de dans etseydin ya. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Bugün dedenin çıldırma modunu oynadık Granny üçte ama. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.